Aa, ona nasıl hissettiğimi söyleyememekten yoruldum ama korkuyorum Tiki. Her zaman beni reddedecek diye korkuyorum.
Onun üstüne düşün. Farklı bir karakter oynadığın bir oyun gibi denemelisin.
Aynı rol yapmak gibi mi?
Evet ve hiçbir şeyden korkmayan süper havalı bir karakteri oyna.
Evet, rol yapmak. Bunu yapabilirim.
Cidden arkadaşlığı kim umursar ki?
Marinette benim için çok önemli. Yanımda kendini iyi hissetmesini sağlamak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Yani ona peynir vermek gibi mi?
Onu neşelendirmek, onu güldürmek, şaka yapmak gibi. Her zaman benim için yaptığın gibi. Hı?
Ben süper havalıyım, süper havalıyım.
İzle bunu Plek.
Tam olarak ne yapıyorsun?
Şşş, onu gerçek ben olmadığıma inandıracağım.
Süper havalıyım, süper havalıyım, süper havalıyım, süper havalıyım, süper... Bu sadece onun heykeli. Neden daha önce hiç görmedim? Vay, bu çok gerçekçi. Bal mumu neredeyse derisi kadar sıcak. Hatta onun gibi kokuyor. Aa, Adrian'ın güzel heykeli. Bal mumun çok yumuşak. Yani kılların ipeksi, gözlerin çok yeşil. Ben de bir heykel mi olsam acaba? Her şey daha kolay olurdu. Neden ikimiz de kaderin kazanında birlikte erimedik ki? Mermer mermere, bal mumu dudak dudağa. Sonsuza dek birlikte.
Sonsuzluk çok uzun bir kavram. Özür dilerim, seni korkutmak istememiştim. Sadece şaka yaptım.
Komik değil. Hiçbiri komik değil.
Aa, beni affet. Uzun zamandır sizinleyim ama hala iyi arkadaş olmaya alışamadım galiba.